Herkese merhaba, ben E D G Akademi'den Elif. Bugün yanımda e, liseden arkadaşım Buket var. İki günlük iş yerinden izin aldım, İstanbul'a geldim. Şu anda İstanbul'da hemşire olarak çalışıyor, buraya atandı. Biz de bugün biraz gezelim istedik. Şu anda Kartal'daki Ikea'ya gidiyoruz. Bakalım bir şeyler bakacağız. Nasıl Buket? <laughs> Buket biraz kameralara karşı utanıyor. Açacağım arkadaşlar onu. Ben açtım, o da açtı.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Biz kayboluyoruz tabii ki. Dakika bir gol bir.
Ee, eğer gerçekten yol yani yol bilgisine sahip bir arkadaşla dışarı çıkmanızı tavsiye ediyorum. Eğer bir arkadaşınız kesinlikle bu yol doğru yol diye size zorluyorsa o yol bildiğiniz yol değil arkadaşlar.
O yol yanlış yoldur.
Geri aynen. Aynı şekilde geri döndük şu an. Ee, biz Paşa Limanı'na mıydı? Neydi buranın adı?
Paşa Limanı'nda restoran.
Aynen. Yani çok da güzel değildi, hiç güzel değildi. Yani manzarası için gittik, bir şeyler yedik falan ama beğenmedik. Şimdi bir tatlıcıya gidelim dedik Üsküdar'a. Daha öncesinde e, Süreyya Çikolatacısı vardı geçen yıl bu E D G Akademi eski üyelerinden. Ben, Elif Esra ve Kübra buluşup orada tatlı yemiştik. Neden güldü?
Komik.
<laughs> Komik olan ne? Neden gülüyorsun? Arkadaşlar sabote ediyor, görüyor musunuz beni? Benim sesim duymuyor bence, araba sesleri çok yoğun burada, araba sesleri. Orada e, oturmuştuk da şimdi de kubiş gibi bir şey olmuş. Oradan tatlı yedikten sonra da artık bir Kadıköy'e geçeceğiz inşallah. Ha, şimdi şirinlik hareketlere bak. <laughs> Biz Kubiş çikolatacıya geldik. Birlikte beraber. Nasıl Buket? Tadı güzel mi?
Hı?
Beğendin mi?
Güzel.
Fena mı Allah'ım ya. Yediğin en iyi yer diyebilir misin burası için?
En iyi yer diyemem ama güzel.
on üzerinden kaç veriyorsun?
Yedi.
Yedi. <laughs> Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba.
Merhaba.
Biz e, Üsküdar'da bir tatlıcıya gelmiştik. Az önce Kobiş diye bir yere. Karnımızı doyurduk orada. Çok yine beğenmedik. Önceki geldiğimizde de beğenmemiştik. Biz bugün mükemmel ilerliyoruz. Çok yorulduk aynen. Şimdi <clears throat> Marmaray'a binip Kadıköy'e gideceğiz.
Ee, çocukluk arkadaşım işten çıkacak, Kadıköy'e gelecek. Kadıköy'de de bir şeyler yiyelim dedik. Bugün sadece yemek yedik, hiçbir şey yapmadık. Dışarısı inanılmaz soğuk. Öyle böyle aşırı soğuk. Yani bir denizin keyfini bile çıkaramadık, öyle söyleyeyim yani. Dışarıda duramıyorsun. Mecbur hemen sıcak bir yere geçmek istiyor insan. Yamuldum. Size son kez bir denizi göstereyim diyecektim ama artık Kadıköy'de göstereyim.
Arkadaşlar kimler kimler gelmiş bugün?
Aa! <laughs> Arkadaşlar az önce biz Friends Kadıköy diye bir mekana oturduk. Güzeldi yani. Friends severler gidebilir oraya. Şu anda biz de sevmeyenler de gidebilir.
Sevmeyenler de gidebilir.
Sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Bahsettiğim arkadaşım Ceyda, çocukluk arkadaşım, o da geldi.
Kuzenim. Hello.
Kuzen bunlar.
Yabancı. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar insanoğlu kuş misali. Elif bugün sabah buradaydı, pazartesi de şantiyede. <laughs>
Teşekkürler Türkiye.
Ya.
Hayat koşulları ne yapacaksın? Ekmek parası zor.
Gerçekten. Japonları devlet tatil izni veriyormuş ya. Zorla tatil yaptırıyorlarmış. Biz yırtınıyoruz yani tatilimiz olsun.
Ha. Ama intihar, intihar oranı çok yüksek olduğu için yaptırıyorlarmış.
Ne?
İntihar oranı çok yüksek olduğu için.
E, tam burada da çok yüksek. Benim içim ihtiyaç. Benim için de yüksek.
Benim için. <laughs> Neyse arkadaşlar, velhasıl şu anda bir, bir daha yemek yemeye gidiyoruz.
Güzelmiş.
Pizza lokale gideceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz oradan. Pizza yeriz yani, ne yiyebiliriz ki başka?
Aynen. Ne yiyebiliriz biz lokalde?
<laughs> Aynen öyle.
Aynen hamburger. <laughs> Oh, yağmur da yağıyor.
<laughs> Öyle.
Oh, oh.
Yağmurda da güzel ıslanıyoruz. Zaten yamulduk yani, sabahtan beri dışarıdayız.
Bu güzel havada, bu böyle içimizi ısıtan güneşte bir de dondurmamızı da bir çekeriz.
<laughs> Ay evet, çekelim.
Dondurma sonra. Yerekten.
Arkadaşlar sabahtan beri sadece yemek yiyoruz. Yani o kadar çok yemek yedik ki midem yani curcuna gibi. Ee, Kadıköy'de çok <laughs> Kadıköy'de çok meşhur bir dondurmacı varmış.
Ye ye anladın mı?
Meşhur Ali, Ali Usta. Dışarıda yağmur yağıyor. Ve biz de şu anda arkadaşlar beraber <laughs> kavanoz dondurmuyor.
Kabanlarla.
Yazı getirdik yalnız burada şu anda.
Montlarla.
Ee, meşhurmuş. Ben bal badem söyledim. Tek topu bu şekilde. Allah aktı biraz. Hemen yalayayım. <laughs> Utandım. Ee, yanında da arkadaşım Ceyda var işte. Buketim de burada. Ay gösterme demiştin ama. <laughs>
<laughs> Sağ ol ya. Bu da söylenmez bari. Sağ ol ya. Buradan sonrası kes.
Arkadaşlar video çekmek çok zor. Bu kadardı. Hoşça kalın. Bir sonraki artık buradan eve geçeceğiz.
Yemek yerimizde görüşeceğiz mi? Sadece yemekleri gösterdik değil mi?
Ee, evet sadece bugün yemek yedik yani hiçbir şey olmadı.
Kavunu birazcık daha tatlı olmasını isterdim.
Evet. Ali Usta'ya duyuyoruz.
O düşme videomuzu Ceyda'ya gösterdiğimiz video.
Evet hemen. Hoşça kalın arkadaşlar. Öpüyorum. Bay bay.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Günaydın.
<clears throat> Günaydın. Biz şu anda metrodan indik, vapura biniyoruz. Karşıya geçeceğiz. Ee, aynen öyle.
Karaköy'e.
Ee, kahvaltı yapacağız. Biraz fazla acıkmışız. Kahvaltı öncesi <laughs> bir tane simidi üç kişi paylaşıp yiyeceğiz yolda giderken.
Ekonomi böyle. Arkadaşlar bir simidi üç kişi paylaşacak ekonomiye sahibiz çünkü. O yüzden hani on dört Mayıs'ı bekliyoruz. <laughs>
Neler diyorsun sen ya? Burada siyasi şeyler yok.
Yok tamam, siyasi şey demedim ki zaten, on dört Mayıs'ta olan bir şey bu.
Ara ekonomik, siyasi kriz, bu tarz şeylerden bahsetmiyoruz. Her şey, ekonomi çok güzel, her şey çok yolunda. Öyle.
Ne, biz Almancı mıyız? <laughs> Ekonomi çok iyi.
Yani çok neden böyle oldu video bilmiyorum. Size şöyle biraz denizi göstereyim.
Beğenmedin mi videoyu?
Çok güzel oldu bence. Biraz denizi gör <laughs> adlı manzara. Bir bakalım arkadaşlar. Birazdan görüşmek üzere. Orada varınca size gösteririm diye düşünüyorum. Başlattın mı? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Edg Akademi'den Elif. Ee, videonun girişini başlatmamışım. Bugün ikinci gündeyiz. <laughs> Cumartesi. Kahvaltıya geldik. Söylemiştik az önce. Payidar diye bir yere.
Hayır.
Menü çok güzel gözüküyor. İstersen menüye çekebilirsin. <laughs>
Evet. Gayet hem sağlıklı yetişme yemeklerimiz de var. Kişilerin yanımda tabii ki.
Her şey çok güzel.
Her şey çok iyi ya. Ortam falan da çok güzel.
E, video çekmek istemiştim ama kimse konuşmuyor arkadaşlar. Niye utandım? <laughs> Açıktık.
Tamam, ben de yeter. Yeterli.
Tamam. Arkadaşlar şimdi tekrardan merhaba. Ee, <laughs>
Arkadaşlar tekrar merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar.
Günümüz hız kesmeden devam ediyor.
Evet, burası hakkındaki düşünceleri merak ediyorum Buket'ciğim.
Burası çok güzel, çok hoşuma gitti. Ceyda önerdi, Ceyda buldu. Bahçesi.
Burada mıyım ben? Kamera burada mı hayatım?
Tamam, bakıyorum, etrafa bakarak konuşuyorum. Çok hoşuma gitti.
Sen kadar profesyonel olmak zorunda mı herkes?
Yani bahçesi ayrı güzelmiş.
Ay çok güzel gözüküyorsun be.
Her zamanki halim o da.
<laughs> Ay. Evet.
Bahçesi ayrı güzelmiş. Evet, şöyle çiçeklerimiz var. Yapay ama olsun. Tamam, bu kadar yeter.
Ceyda'cığım az önceki bir daha az önceki düşüncelerini tekrar alabilir miyim?
Tekrardan. Biz zaten buraya önceden gelmiştik. O yüzden çok beğenmiştik. Sonra da sizi de getirmek istedim yani. O kadar gelmiş benim misafirlerimiz.
Hı hı.
Buket de bizim misafirlerimiz gelmiş. Ağır misafirimiz sen gelmişsin.
Ay çok güzel çekiyor.
Öyle.
Aşırı güzel.
Güzel kahvaltı yapacağız. Güzel kadın. Tam yazlık pırıl pırıl.
Ya bana bu şeyi anımsattı. Çek Cumhuriyeti'nde Prag'da gezerken böyle bir sokak vardı. Aşırı böyle yerler, taşlı şeyler.
Sen şey yaptın mı?
Ay rüzgar çok böyle.
Yaya geçidiyle geçtiğin.
He yok orası değildi ama.
Tada!
Ee.
Dedik. Galata'nın orada bir tane nata Natacı bulduk yani.
Ama dur biraz bak.
Bu nata Portekiz'in geleneksel tatlısıymış.
Buna çekebiliriz.
Evet, ben bunu daha önce yemiştim ama şimdi oylayacağız. Daha önceki yediğimde nasıl değil falan diye.
Portekiz'de
Bence de
gerçekten iyiymiş.
Bence evet güzel.
Tamam. Bir tane atıyorum ağzıma şimdi.
Nasıl sence?
Hmm. İçindeki muhallebi üstü pişmiş milföy muhallebi gibi bir şey bence.
Evet. Altı milföy üstü muhallebi.
Güzel.
Good. Afiyet olsun.
Sen de bak. Lezzetli bence. Denilebilir. Nata. Hemen Galata Kulesi'nin zaten yanı başında oluyor.
Evet, şu an Galata Kulesi'nin oradan çıkacağız.
Diyorum.
Bir de şurası da komando merdivenleri. Burası da bayağı meşhur komando merdiveni.
Neresi?
Şurası, oradan çıkacağız şimdi.
Çok kızım.
Meşhurluğunu göreceksiniz.
Aa, bu merdiven şey değil mi ya? Bir çiftin yürümesi için yapılan bir merdiven.
Komando Mer.
He. Ay ya arkadaşlar. Komando merdiveni diyor ama.
Şey, Salt Galata da şurası.
Salt Galata da burasıymış.
Elif sen de girmemiş miydik ya Salt Galata'nın içine?
Biz girmedik buraya.
Ben de bakalım artık.
Aa, buradan mı çıkıyormuşuz? Hadi bakalım. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün dönüyorum. Ee, yakın çevrede, Pendik'te yakın çevrede Kadıköy'e gelelim dedik tekrardan. Birazdan bir Caddebostan'a geçeceğiz. Kahvaltı yaptık. Bir tane Kadıköy börekçisinde bir kahvaltı yaptık. Şimdi de bir tane şöyle bir Berliner tarzı bir şey aldık. Çilekli, kremalı. Buradan bir Caddebostan'a gidip kahve içip artık geri döneceğim. Akşam uçağım var. Bu şekilde. Görüşürüz. Kendinize bakın.